Bunları nerede indirdi? Babil'de. Babil neresidir? Bugün de Irak'ın güneyinde meşhur bir Medine'dir. Eseri tarihi bir Medine'dir. O Medine'de büyük bir e, hazarat, büyük bir e, şey vardır, tarih, büyük bir devlet tarihi vardır orada. Kültür vardır orada. O da e, Babillerin kültürü, e, eski kültürlerden birisidir. Bunlarda en meşhur e, yöneticileri Nebuchadnezzar, Hammurabi. Hammurabi ilk kanun, insanoğlunda ilk kanunu düzen Hammurabi'ymiş. Bu Hammurabi de e, Babil'in şeyli, ondan sonra Nebuchadnezzar gelmiş. Nebuchadnezzar da Babil'de çok güçlü bir yöneticidir. Bu çok güçlü bir yönetici meşhur e, tabi Hazreti Süleyman'dan çok sonra gelenlerdir bunlar. E, Filistin'e gidip Filistin'i işgal edip Yahudileri getirip e, Babil'de esir etmiş, onları çöl etmiş Babil'de getirip onları çiftçi, mifçi, çöle diye iş çalıştırmıştır Yahudileri. Harut'la Marut işte o e, bölgede indi. Babil bölgesinde indi. E, bu bunların da görevleri insanlara ba, e, sihir öğrettiler. Bu çimelek indi insan kılıfında. Bunlara ne öğretti insanlara? Sihir öğretti. E, ama sihiri öğretirken de söylüyordular. E, bu sihir e, böyledir. Bunu da öğrenirsiniz ama amel etmezsiniz. Yani iptila babıdır. Amel etmezsiniz. E, bu da küfürdür. Söylüyordular. Ondan sonra görevleri bitiyor. Bunlar bir de gidiyorlar Allah'ın indinden. Biz ehli sünnete, ehli sünnet tefsirlerinde mu'temed inancımız bu meleklerle bu kadardır. Bunun haricinde bize açıklama gelmemiştir. Açıklama gelseydir bunun haricinde biz bilirdik. Resulullah'tan gelirdi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir açıklama gelmediği için bu kadarice biz yetiniriz. Allah'ın hikmeti gereği. Tabi bunun tefsiri var. Gelelim ayete. Ayet yüz ikinci e, ayettir Bakara surasında. Ayette ne diyor? Tabi Yahudilerden bahsediyor Allah subhanehu ve teala. Önce yüz birinci ayette ne diyor? وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ نَبَذَ فَرِيقٌ مِنَ الَّذ۪ينَ أُوتُوا الْكِتَابَ كِتَابَ اللّٰهِ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ كَأَنَّهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. Ondan da önce tabi Yahudilerden bahsediyor ayetler. İşte bu Yahudilerden diyor Resul geldiklerinden e, üzerlerine ne yaptılar? Kitabı yani vara'a zuhurihim. Allah'ın kitabını terk ettiler. Neye ittiba ettiler? E, kendi e, şeylerini ittiba ettiler. Havalarını. Sonra ne diyor Allah Subhanahu Teala? وَاتَّبَعُوا Yahudiler uydular. Neye uydular? مَا تُتْلَ الشَّيَاطِينُ مَا تُتْلَ الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ Süleyman'a. Süleyman'ın mülkünde Süleyman Aleyhisselatü Vesselam büyük hükümdarıdır. Hem peygamberidir hem kralıdır. Hem peygamber hem kral. Bu, hem de çok büyük bir kral. Dünyaya hakim oldu. Her yere hakim oldu. Gücü vardır. Bilirsiniz Süleyman Aleyhisselam'ın cinler biri Allah teshir etmiştir. Onun gücü altında çalışıyordular. Hazret Süleyman'a diyor e, şeytanlara uydular. وَاتَّبَعُوا مَا تُتْلَ الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ Süleyman. Hazret Süleyman öldükten sonra şeytanlar Süleyman'ın adıyla ne yaptılar? E, dediler Süleyman işte e, böyle tılsımlarla, sihirlerle bu cüce yetişmiştir. Halbuki Süleyman e, aleyhisselam peygamberdir. Ama şeytanlar Süleyman'ın dilinden insanlara bunu öğrettiler. Onlar da ne yaptılar? Göz göre göre Hazret Süleyman'ın e, sözlerini, nübüvvetini unuttular. Başladılar şeytanlara tabi olmaya. Ayet sonra ne devam ediyor? وَمَا كَفَرَ Süleyman. Süleyman küfretmedi. Çünkü sihir, e, tılsımlar nedir? Küfürdür. وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا. Şeytanlar küfrettiler. Süleyman küfretmedi. Süleyman tılsımlarda işlemedi. وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ. Şeytanlar ne yapıyorlar? İnsanlara sihir öğretiyorlar. Onun için arkadaşlar Yahudiler meşhurdular sihirden dünyada. Sihirin kralı Yahudilerdediler. Sihirin kralı Yahudilerdendir. Rivayete göre de sihirin Yahudiler nereden aldılar bu sihiri? Mısırlilerden aldılar. Şimdi Hazreti Yusuf Mısır'da yerleşti. Hazreti Yusuf yerleşti. Beni İsrail orada yerleştiler. Ondan sonra bunlar ne oldular? Binlerce sene türediler, çok aldılar Beni İsrail Mısır'da, kaldılar Mısırlilerle. Mısırliler de biliyorsunuz meşhur sihirdendir. Hazreti Musa'nın da sonra Hazreti Musa geldi Firavun'a. Neyle geldi? Mucizeyle geldi sihiri iptal etmek için. Yahudiler o sihiri getirdiler Filistin'de memleketlerinde atamadılar onun üzerlerinden. Ne yaptılar? O sihirden meşhur, meşhurdular. Şu ana kadar Yahudiler sihirden meşhurdular. İşte ne diyor? Ee, Süleyman'a uymadılar. Nübüvvetine, Allah'ın emrine ne yaptılar? Sihire uydular.
Sihire uydular. Yuallimûnen nâse sihre. Şeytanlar öğretiyorlar. Şimdi şeytanlar, bunlar zaten sihre meyyel Yahudiler. Eskiden getirmişler Mısırlıların tarihinden onlar için. Ne yaptılar? Şeytanlar da gelip bunu destekliyorlar. Yeni sihirler öğretiyorlar bunlara. Bunlar da ne oluyordur? Tabi olurdular şeytanlara. Çünkü sihir kısa yoldan e, güç veriyordu insana. Ondan dolayı e, uyurdular ona. Sonra Allah Teala ne diyor? Sihire uyurdular. Şeytanlara, şeytanlar insanlara sihir öğretiyordu. وَمَا أُنْزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ. Bir de kime uydular? Melek, ki melek indi Babil'de. Harut ve Marut. Bunların adları nedir? Harut ve Marut. İki melek. وَمَا أُنْزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ Harut ve Marut. Bunlar ne yaptılar bu meleklere indiler? وَمَا يُعَلِّمَانِ. Bunlar sihir öğretiyorlar. وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا. Bir kimseye öğretirken öğret, öğretiyorlar talebelerine. Diyorlar ki öğret, öğretirken öğretme esnasında diyorlar bakın dikkat edin. İnnemâ nahnu fitne. Allah bizi fitne olarak göndermiş. Bu sihir bir fitnedir. Sen bunu öğreneceksin ama amel etmeyeceksin. Bu imtihan babıdır. Felâ tekfur. Küfredersin bunu öğrensen, amel etsen. Feyeteallemûne. Öğreniyorlar. Minhuma. Öğreniyorlar o meleklerden. Mâ yufarriku bihi beynel mer'i ve zevci. Karı kocanın arasını büyüyle bozuyorlar. وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ. Asıl da bunlar bozmuyorlar. Zerel de veremezler. Kimse kimseye zerel veremezler. Min ahadin illa biiznillah. Allah'ın emri olmasa. Çünkü bu evrende Allah'ın emri olmasa bir şey olmaz. Allah niye bazen şer odaklarını e, emir ver, e, şey verir, güç verir, yani e, e, onlara temkin verir? Hikmeti gereğir. Bir hikmeti var. Onlara temkini başkaları için imtihandır. Ve yeteallemûne. Bir de öğreniyorlar. مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ. Bu öğreniyorlar neyi? Sihiri. Sihir de asılda kendilerine zarar verme, veren bir şeydir. Fayda olan bir şey değil. Fayda nedirdir? Allah'ın ilmindedir, nübüvvettedir. Bunlar ne öğreniyorlar? Zararlı şey öğreniyorlar. وَلَقَدْ عَلِمُوا لِمَنْ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَقٍ. Biliyorlar da iyi biliyorlar bu sihirin karşılığında ahirette bir ecir yoktur. Ecir nerededir? Ecir e, nübüvvete ittiba'tedir. وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنْفُسُهُمْ. Bi'se yani en adi şeye kendilerini sattılar. Onun da yeri nedir? He? Ataştır. لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. İlim etmiyordular. Akılları odaklanmıştı şerre Yahudilerin. Bugün de de öyledir. Akılları odaklanmış şerre, gözleri görmüyor.
Sonra ayette devam ediyor tabi. وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقَوْا, eğer onlar iman etseler, Allah'tan korksaydılar, لَمَثُوبَةٌ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ خَيْرٌ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Hayırdır ona. Ondan sonra devam ediyor. Ya eyyühellezîne âmenû devam ediyor. Şimdi burada bizim inancımız ehli sünnet olarak Harut Marut ki melektir, Allah bunları indirmiş. Alimler diyorlar ki bu Yahudiler insanlara sihir öğretirken, çünkü Yahudiler Babil toplumunda mustazaf idiler. Bir sefer kendilerini güçlü göstermek için sihirden Babilleri korkutuyordular. Babiller de hakikaten bunlardan korkmaya başladı. Baktılar sihirleri var bunların, etkileri oluyor. Bu sefer Allahu Teala hikmeti gereği bu meleği indirdi. Dedi bakın bu Yahudiler nedir? Bu Yahudiler aslında güçleri yoktur. Bu sihirden yapıyorlar. Bu sihir de kolaydır. Yani bil, her çeşit bunu öğrenebilir. İşte öğrettiler insanlara. Bakın bu Yahudilerin yaptığı sahtekarlıktır, sihirdir. Doğru bir şey değil. Öyle gizli bir her çeşit öğrenebilir. O zaman öğretirler. Ama öğretirken de diyorlar insanlara yapmayın. Bu sefer ne yaptılar bunlar? Kalktılar. O çi melekin sözünü dinlemediler. Ne yaptılar? Sihri işledi. İşleyince ne oldu? Kendileri küfre düştüler. Bu ayetin anlamıdır. Buraya kadar bizim hiçbir sorunumuz yoktur elhamdülillah. Ehli sünnet olarak bu ayeti şöyle anlıyoruz. Bu ayeti nasıl anlıyoruz? Bu ayeti anlıyoruz. İnnehu bu çimelek indi Allah'tan bir iptiladır. Ondan sonra o çimelek mükerrem muazzaz Allah indinden ne zaman nerede bir de yukarı çekildiler gittiler. Melekler Allah istediği zaman ne olur? İnsan kılıfında gelebilir. Mesela Cibril hadisi biliyoruz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem camide oturmuş bir tane Arabi, üzeri temiz, saçı simsiyah, üzerinde sefer izi görükmeyen Hazreti Ömer'in vasfına göre geldi oturdu Resulullah. Ya Resulullah dini öğretmene dedi. Gittikten sonra Resulullah dedi bu Cibril'dir gelmiş size dini öğretiyor. Cibril aleyhissalatü vesselam insan kılıfına girebilir. Allah Teala istedikten sonra her şey olur. İşte bu konuda da Cibril e, melek, melek bu meleği göndermiş fitne olarak. Ne zaman gönderdir? E, Babil'de gönderdir. E, hikmeti nedir? Alimlerin dediğine göre hikmeti budur. Şimdi burada buraya kadar hiçbir sorunumuz yoktur. Biz teslim olduk. Ehl-i sünnet olarak elhamdülillah bu kadardır. Ama bizim maalesef bazı kitaplarımıza İsrailiyet, Yahudilerden gelen e, sonradan Yahudilerden Müslüman olanlar işte kendi masallarından, kitaplarından bu olayla ilgili aktarmışlar. Bazı müfessirler de maalesef bunu geçmişler. Ama alimlerimiz bunlara elleri tetikte bu rivayetleri yen tazif etmişler, yen uyduruk demişler. Onun için bütün muteber alimlerimiz bu meseleleri tahkik ederken itibar etmemişler. Şimdi burada bir iki şey var. Diyorlar ki Yahu, Yahudilerin uydurum, uydurdukları meselelerden innehu melekler masum değil. Melekler hata yapabilir. Çünkü insanlara sihir öğretiyorlar. Öyle bir şey yoktur. Zaten melekler Allah'ın emriyle gelmiş. Bir de ne diyorlar? Melekler, tabi bu da rivayetlerde var. Bu da İsrailiyettir. Bu ki melek e, melekler hava, e, melekler semada Rabbil Alemin'le şey yaptılar. Dediler ya Rabbi niye insanoğlu bizden daha faziletlidir? E, mümin hakkıyla imanan. Allah Teala dedi ki onlar nefisleri var. Nefislerine hakim oluyorlar. Ben iman ediyorum. Sizin nefsiniz yoktur. Bunlar dediler bize de nefis versen ya Rabbi biz de hakim oluruz. O zaman dedi iki tane seçin aranızdan. Onlar da Harut'tan Marut'u seçtiler. Allah Teala bunları gönderdi dünyaya. Bunları dünyaya gönderdi. Babil'de indiler bunlar. E, bunlar e, normal çalışıyorlar, ibadet ediyorlar, her şeye ay hoş. Bir gün bir güzel kadın gelir. Kendilerine hakim olamazlar. İşte o kadından zineye düşerler. Ondan dolayı ha zineye düşmeden de önce şöyle düşerler zineye rivayette göre, onların rivayetine göre. Bu kadın diğer e, benimle e, yatamazsınız illa ki bana öğretin İsmül A'zam'ın sırrı. Allah'ın en azim adını, İsmül Azam'ın sırrını desen onuyla bu melekler ne yapıyormuşlar? Semaya inip çıkırmışlar. Bu sefer söylemişler o kadına. Bu sırrı almış o kadınlardan. Kadınla yatmaya kalk, kalk, iptil olmuşlar. Aşk kurmuş başlarına. Haşa ve kefe tabi. E, ne yapmışlar? Kadın demiş benimle zina yaparken e, üç şey seçeceksiniz. Yen e, içki içeceksiniz. E, yen e, çocuk var. Bu çocuğu öldüreceksiniz. E, yen de zine yapacaksınız. E, bunlar diyorlar e, şimdi biz e, e, çocuğu öldürsek katildir, içki içsek haramdır. En iyi şey zineyi yapalım. Zineyi yapmışlar. E, pardon demişler zine de şeydir, içki içmişler, sonra zin, e, katletmişler, zine yapmışlar. İşte o kadın da is, e, İsmül Azam'ı onlardan almış. O kadın ne yapmış? Bir sefer İsmül Azam'ı söyleyip havaya çıkmayı istemiş. Asmana çıksın. Allah Teala onu bir yıldız yapmış. Şu anda havadadır o yıldız. Adı da Zuhur yıldızıdır. Tabi bunlar hepsi nedir? Hurafettir. Aslı yoktur. Harut Marut'a ne ceza vermiş Allah Teala? Demiş yan bu dünyada yan o dünyada cezanızı seçin. Yan bu dünyada ceza vereceğim size Rabbil Alemin demiş, yan o dünyada. Demişler bu dünyayı seçin. Onlar da ayaklarından ters olarak bu semada bugüne kadar asılmışlar, kıyamet gününe kadar da devam edecek.
Bunun yeri var mı? Hayır, bunun yeri yoktur. Bu uydurmaktır, hurafattır. Biz ehl-i sünnet olarak böyle bir şeye inanmıyoruz. Bu da nerede geçiyor? Bazı kitaplarımızda geçiyor ama alimler birçoku bunu reddediyor. Muhakkik alimler İbn Kesir'dir, Tabari'dir vesaire. Bu muhakkik alimler bunu reddediyorlar. Çünkü melek melekler masumdular. Melek masum olur her zaman. Ee, melek masumdur bütün ayetlerden. Ehl-i sünnet bilirsiniz seçim hakkı yoktur. Melek Allah'ın e, emrine karşı gelemez. Ee, Harut Marut'un da kıssası bize göre bir iptila babıdır. Allah Subhanahu ve Teala gönderdi. Yahudilerin sihrini iptal etmek için ortaya çıkardı. Bir de bir fitnedir. Evet. Ee, bu da bu kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin.